Evet. Şöyle bir yoldan yürüyoruz. Şöyle. Çok ürkütücü. Korktum gelirken. Allah'ım yarabbim. Ürktüm ama şurası berbat. Herhalde sona yaklaştım. Şurada bir mağara bir şey var. Şurası büyük ama birazcık sıkıntılı. Gidiyoruz. Sonuna geldik gibi hissediyoruz. Aşağıda bir güzel bir köy bir şey var. Bir nokta. Bitti mi ya? Herhalde bitti. Neye bakalım? Yok.
Devam. Ama yoruldu gerçekten. Yani kondisyonunuz yoksa buraya gelirken iki kere düşünün. Ayağınızda benim gibi bir ayakkabı değil de benimki gibi spor ayakkabı, ne bileyim, rahat, ayağı yormayacak ayakkabı olabilir. Ben yoruldum, harbi yoruldum. Şelalenin sesi geliyor. Herhalde orası şelale. Ve aşağıda gibi ses. Orası çok aşağıdaysa ve ben buradan merdivenlerden inmesi sıkıntı değil. Çıkarken anamız ağlayabilir. Anacığımı da arayamam yani bu saatte burada. Ay, ama güzel. Doğa. Ne bileyim. Ayısı kurdu var mı bilmiyorum da. Domuzu. Allah varsa kaçacak yer yok. Gelse de kaçamam zaten. Yoruldum. Beraber kanka kanka. Anlarsa dilimden anlaşırız. Anlamazsa evet, merdivenleri iniyoruz. Buraya çıkması çok zor olacak. Normalde bitiş yeri şelaleden sonra bir 300-400 metre sonra bir köy varmış. Orada taksilerle geri dönebiliyormuşsunuz. Tabii ücret karşılığı. Ama 300-400 isterler herhalde. Aşağıdan insan sesi geliyor. Bakalım kaç kişi var. Benim gibi deli var mı? Bu zahmeti çekmek için. Üstüne bir de para veriyorsun. 25 lira otopark parası, 25 lira şahıs parası. Yok, pardon. Otopark 40 lira, 25'te şahıs. Öğrenci 15. Şelalede görüşürüz.